Herkese sevgiler, selamlar. Yazı aratmayan güzel bir Ekim ayı gününde güzel bir villamızın tanıtımına geldik. Evimiz üç artı bir. Köşe konumda, ayrı mutfaklı, denize bir buçuk kilometre mesafeli, şerefiyeli bir konumda. Toplamda iki dönüm altı yüz metrekare arsa üstünde sekiz adet tam müstakil burada villa bulunmakta. üç tanesi satıldı, son kalan beş. Tanıtacağım ev hemen burası. üç artı bir, on üç milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlıklı, doğanın içerisinde muazzam güzellikte bir villa. Benim şu an bulunduğum alan yeşil alan terki. Buraya hiçbir şekilde inşaat gelmeyecek. İnşaatların şu an molozları burada. Bunlar da buradan atılacak. Önümüz kadastral yol. Sağ tarafımızda kadastral yol. Manzaranız da hiçbir zaman kapanmayacak. Neden kapanmayacak? Arsamızın önü zeytinlik. Şimdi buranın da on on beş tane hissedarı varmış. Biliyorsunuz hissedarı bol olan yerleri bunları toparlayıp da vermek biraz zor oluyor. Uzun müddet boyunca hiçbir şekilde dediğim gibi önünüze bir şey gelmeyecek. Farz misal geldi. Üst taraftan da manzaranız kapanmayacak. Havuzlu, ayrı mutfaklı, fiyatı on üç milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlıklı, doğanın eteklerinde. Arka tarafa baktığınız zaman arka tarafınız şöyle gördüğünüz gibi o Akbük'ün eşsiz çam ormanları, Allah hiçbirine zeval vermesin. Ne kadar güzel yeşilin buluştuğu bir konumdayız. Ev batı ve doğu cepheli, denize bir buçuk kilometre mesafede, villa ve daire yapılaşmaların olduğu bir bölgede, merkezi konumda. beş yüz metre aşağımızda hemen kurumsal marketlerimiz de başlıyor. Şimdi hem yaya giriş kapımız hem de bir otopark kapımız mevcut burada. İleride isterseniz bir entegre kapı sistemi ile açılır kapanır şekilde bu kapıyı da kullanabilirsiniz. İçeri geldik. Otopark alanına baktığınız zaman yerlerimiz burada kilit taşlarıyla yapılmış. Yürüyüş yollarımız altmışa doksan seramikler, binanın dış cephesine bakıldığı zaman yalıtımlı malzeme bunlar, biliyorsunuz ısı ve ses yalıtımlı dekoratif mineral sıva. beş kat malzeme var altında. Biz üç artı bir dubleks ayrı mutfaklı köşe konumda, fiyatımız on üç milyon beş yüz bin Türk lirasından da pazarlıklı. üç yüz elli metrekare aşağı yukarı bir kullanım alanımız var. Açık alanımız burada. Geniş veranda alanlarımız, elektrikli pancurlarımız mevcut. Orta kısma baktığınız zaman gerçek taş detaylarıyla yapılmış. Ev girişi hemen bu tarafta. Önünüz dediğim gibi zeytinlik. Yani şu an ben görebiliyorum da kameradan görmeniz biraz zor olur. Buradan bile deniz manzarasına hakimsiniz ve uzun müddetler boyunca ön tarafınıza inşaat gelmeyecek. Hemen önümüzde bir yolumuz var. Diğer villalara ve giriş yolumuz. Bizim girişimiz şahsınıza nazır. Özel bir giriş şart. Buranın da mıcırın vesairesinin yoluna yapılacak. Yarın bir gün buraya da inşaat geldiği zaman altı metre zaten bir yoldan çekme payımız olacak. Daha geniş bir yola burada sahip olabilirsiniz. otuz metrekare tekabül eden bir yüzme havuzumuz mevcut. Dediğim gibi üç tane evimiz satıldı. Arka taraftaki komşunuz İngiliz. Yan taraftaki villalarımız da ikisi de yeni satıldı. Benim size tanıttığım ev köşe on üç buçuk milyon. Bir de bir tane arka köşe var. Şimdi drone görüntüsünü çekeceğim, göreceksiniz. Arka köşede olmasından dolayı önüne bir tane villa düşüyor. Onun da fiyatı on iki buçuk milyon. Evin metrekare kullanım alanları aynı. Arsa metrekaresi biraz daha bunun büyük. Artı ön taraf, artı dediğim gibi sol tarafımızda yeşil alan. Duvar işçiliğine baktığınız zaman Çok güzel bir duvar işçiliği yapılmış burada. Taş işçiliğimiz mevcut. C N C lazer kesim korkuluklarımız var. Bunları ücreti mukabilinde alanlar kendileri yaptı. Yani yarın bir gün siz de isterseniz şayet ön tarafı ücreti mukabilinde kendiniz de buraya kapattığınız zaman eviniz daha muhafazakar bir hale teşkil edecektir. Şöyle arka tarafta da kullanabileceğimiz küçük bir bahçe kullanım alanımız var. Salonumuz burada, birazdan içeri gireceğim. Otopark alanımız da gördüğünüz gibi burası ev üç artı bir dubleks. Sundurma alanı da kapatmışlar burada P V C ile vestiyer alanınızı dışarı burada konumlandırılmış. Ayakkabılarınızı ve ceketlerinizi asabileceğiniz alan evin içerisinde olmaması da gayet kullanışlı olmuş. Yağmur çamur yağdığı zaman da bu korunaklı bir görev görecek burada. Ne, ne içeri girecek biliyorsunuz, toz toprak ne de yağmur. Kapı en kaliteli çelik kapıyı taksanız da yağmura mesela dayandığı zaman ne oluyor? Kapı gidiyor. <laughs> Hadi gel bakalım. İçeri girdik. Kapıyı da kapatalım. Sen de gel şöyle. Gel salon mutfak alanına geç. Mutfak arka tarafında kal. Alıştık artık yani ayrı mutfaklı. altmışa yüz yirmi yer seramiklerimiz mevcut. Haş yüksekliğimiz gayet güzel. Tavanlarımıza gömme spotlarımız yapılmış. Yeni nesil led aydınlatmalar şöyle gördüğünüz gibi kare şeklinde dönülmüş. T V yaşam ünitemiz hemen burada. Kamera tesisatı ve televizyonun geleceği alan burada. Yan tarafına da iyi bir detay yapmışlar. Kullanmadığınız süs eşyalarınızı veya kitabınızı, başka şeyleri buraya konumlandırabilirsiniz. Askı sistem olmuş. Alt tarafta da şöyle dolaplarımız var. Böyle gördüğünüz gibi raflı olarak yapılmış. Salon alanımız gayet güzel. Elektrikli panjurları, her şey mevcut. Ve bu arada evin kat mülkiyeti ve iskanı da var. Isı pompası, kat kaloriferi kullanmak isterseniz şayet ki bölgede doğalgaz yok ama bütün villalarda genelde bunun altyapısı yapılıyor. Ve burada aşağı yukarı bir bir ay soğuk oluyor. Hani büyük şehirlere kar yağdığı zaman onun soğuğu bu tarafa doğru veriyor. Yani burada çekeceğiniz soğuk bir ay klima yeterli gelecektir. Salon alanınız gördüğünüz gibi kocaman. Havuz hemen sağ kısmımızda çepeçevre gün ışığından faydalanabilmeniz için cam detaylarımız da mevcut. İki tane böyle boylu boyunca sürgülü camımız. Şurada bir tane ortada kare şeklinde geniş bir cam alanımız da var. Ev aletleri içinde sağınıza solunuza baktığınız zaman iyi derecede prizlerimiz yapılmış. Hani bolca yapmışlar. Mobilya duvarlarımız da güzel. Buraya bir tane buzlu camımız gelecek. Gel bakalım toprak. Hol alanına geçişimizi yaparım. Dresuar tarzı burada bir baktığınız zaman alanımız mevcut. Şuraya bir aynı detay gelir. Yani ya bunu siz takarsınız ya müteahhitimiz takar. Anahtarlarınızı vesaire koyabileceğiniz alanda. Nerede bunun kapağı açılmıyor mu? Aç. Böyle açılıyormuş. Söküyorduk yerine, fark ettin mi? <laughs> Hadi gel bakalım. Şimdi burada da kullanabileceğiniz küçük tuvaletimiz mevcut. Çamaşır makinesi ve ısı pompasının geleceği alan burada. Gömme rezervuarımız Mitravarka buraya konumlandırılmış. Aynalı iki kapaklı bir dolabımız var. Banyo lavabo takımımız da gayet güzel. Mobilyaların da hepsi bunlar sanırım vizyon rengi oluyor. Hepsini bir olarak seçmişler. Geldik en güzel köşeye. Sizlerin köşesi, annelerimiz, ablalarımız, kocaman bir mutfak alanı var. Salonda olmaması da ayrı bir avantaj. Yani ağırlıklı olarak hani şöyle yüzde yüzde elli diyeyim.
İçeride isteyen misafirler oluyor. Yok ben dışarıda kullanmak isteyen misafirlerimiz de oluyor. Sizler için buraya bir mutfak düşünülmüş. Tavana baktığınız zaman spotlarımız var. Şöyle bunlar biliyorsunuz sağa sola oynatıyorsunuz. Tavana kadar dolap alanımız mevcut. Yani saklama alanlarınız fazlasıyla var. Çimston bir tezgahımız. Ara malzemeler seramik olarak seçilmiş kaliteli bir evye, güzel bir bataryamız da burada mevcut. Elektrikli ocak, davlumbazın geleceği alan bu kısımda. Bulaşık makinesini buraya konumlandıracaksınız. İki kapaklı bir buzdolabının çok rahat sığabileceği bir alan. Yani standart üstü olarak yapılmış. Mikrodalga ve normal fırın geleceği alan bu kısımda. Burası da kahve köşesi. Türk kahvesi ve makine kahvesi yapabileceğiniz alanımız da burada. Evi de satarsak ya da satmazsak biz de severseniz bir telefon açın gelin bari kahvenizi içelim. Genelde yapıyoruz böyle çat kapı gidiyoruz. Kahvenizi içiyoruz. Yurt dışından gelen misafirlerin kahvesi güzel oluyor Melita. <laughs> Şimdi alanımız da güzel. Ev üç artı bir aşağı yukarı yüz elli metrekare kullanım alanınız mevcut burada. Çift taraflı çıkabileceğiniz bir alanınız da var. Yani e, ön taraftaki alanı elektrikli pergole veya normal pergole ile kapatırsanız şayet daha kullanışlı bir hal teşkil edecek. Şezlong ıslak kullanım alanlarınız da fazlasıyla mevcut. Hani şurayı kapatmamıza gerek yok. Otopark alanı bazı villalarda görüyorsunuz böyle üstünü falan kapatıyorlar. Bir kış bahçesi olarak kullanıyorlar ama biz bu tarafı kapatırsak yaşamınız burada daha bir kolay olacak. Merdiven basamaklarımız da gayet geniş. Küpeştelerimizi antirestrikton olarak yapmışlar. Merdiven kovası da baktığınız zaman gayet ferah. üç tane sabit camımız burada bulunmakta. Işık alabilmesi için orta alana geldik. L şeklinde geniş bir hol alanımız mevcut. Sağ taraftaki odamıza geçişimizi yapalım. Ebeveyn banyo, tuvaletli ve deniz manzaralı müteahhitiniz sizin için buraya çok güzel bir dolap alanı yapmış. Ee, yani yerlerimize baktığınız zaman yerlerimiz parke. Şuraya dolap gelecek, kapakları gelecek. Ya aynalı ya normal dolap kapağı koyacaklar buraya. Gömme alanları onlar için değerlendirmişler. Hani aldığınız zaman biz dolabı nereye koyacağız diye düşünmenize gerek yok. Sizin için düşünmüş, her tarafı böyle dolap alanı yapmış. Yani bolca saklama alanlarınız var. Şu alan şayet hoşunuza gitmezse kaldırabilir. Hani etraf geniş olduğu için bu burayı boğmamış da öldürmemiş de. Yatağımızın geleceği alan o kısma düşünülmüş. Televizyon ünitemiz de burada. Klima tesisatları bu hatlardan alacağız. Tavanlar dediğim gibi yeni nesil ledler ve spotlar olarak yapılmış. Şöyle bir ebeveyn banyo tuvalet alanına geçişimizi yapalım. doksana seksen duşakabinimiz ankastre sistem olarak duş sistemimiz mevcut. Vitra marka gene gömme rezervuar var. Duvar seramiklerimiz turkuaz mavisi, bebek mavisi. Üçü bir arada. Tavanımıza baktığımızda mineral sıvası da yapılmış. Hemen arkamda lavabo takımımız da mevcut. Hava alabilmesi için bir White sistem camımız var. Havlupanın geleceği alanda kapının arkası olarak düşünülmüş. Denize dediğim gibi bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Köşe konumdayız. Sol tarafımız yeşil alan, önümüz zeytinlik. Genel banyo tuvalet alanı geçişimizi yaptık.
Şöyle duvardan duvara gayet geniş bir duş alanımız var. Nişimiz yapılmış. Diğer banyoda olduğu gibi aynı seramikler. Yer seramiklerimiz aynı. Duvar seramiklerimiz aynı. Köşe bentlere şöyle akrilik yapmışlar. Onlar da güzel olmuş. Geniş bir çimstone tezgahımız var. Lavabo alanımız, çamaşır makinesinin geleceği alan bu kısımda. Buraya aynalı dolaplarımız da gelecek. Tuvalet kısmımız burada. Üstünde hava alabilmesi için de bir cam detayımız mevcut. Bu katta bulunan ikinci yatak odamıza geçişimizi yapalım. Sol tarafta bir sabit cam. Kuzey tarafında bir camımız mevcut burada. Havuz kısmına bakan yerlerimiz gördüğünüz gibi parke olarak. Gömme kısmı aynı şekilde bir dolap alanı düşünülmüş. Şöyle tekrardan onun kapağı gelecek. Bahsettiğim gibi ya aynalı olacak ya da normal dolap kapağı gelecek oraya. Rafları mevcut. Askı alanınız mevcut burada. Şöyle de açayım göstereyim. Burada da raflarınız var. Eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan. Doğramalarımız, mobilyalarımız gayet kaliteli, güzel. Fiyatımız da on üç milyon beş yüz bin. Pazarlığa açık. Bu katta bulunan son yatak odası. Odalar görüldüğü üzere gayet geniş. Yatağımızın geleceği alan bu kısımda. Herhalde buraya dolap koymayacaklar. Dolap artık siz koyarsınız. Nereye koyulur? Şöyle baktık. Herhalde benim bulunduğum yere koyulabilir. Elektrik camlarımız. Camlarımız ısı cam. Antrasit renk olarak yapılmış. Sineklikleri yok. O yapılmıyor. Onu ifade edeyim. Balkon alanına çıkalım burada. Serinleme balkonumuz var. Havuza bakıyor. Yan komşunuzu görüyor ve manzaranız gerçekten çok güzel. Bahsettiğim gibi ön tarafımız zeytinlik vasfında. Ee, yol böyle geliyor. Tabii siz isterseniz evinize hem bu kısımdan gelebilirsiniz hem arka kısımdan gelebileceğiniz güzel bir yolumuz da mevcut. Uzun bir müddet boyunca bu zeytinliğe herhangi bir inşaat gelmeyecek, manzarası kapanmayacak. Arsası aşağı yukarı üç yüz elli metrekare geniş bir arsa var. Total arsası iki dönüm altı yüz metrekare, kat mülkiyetli ve iskanlı, on üç milyon beş yüz teklifi açık. Batı ve doğu cepheli güzel bir ev, kullanışlı bir ev. Yani burada gerçekten keyifli zamanlar geçirebileceğiniz, yani öyle küçük falan bir ev değil. Gayet gördüğünüz size ayrı mutfağı mevcut. Odaları gayet geniş, fiyatı da on üç milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlıklı. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Çabalarımızın, emeklerimizin boşa gitmemesi için kanalıma yorumları yaparsanız, beğeni atarsanız, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.